Video izleyen herkese merhaba. Arkadaşlar, bu video biraz uzun olacak. Kanalımdaki videolar genellikle 2-3 dakika izlendiği için bu video da aynı şekilde 2-3 dakika izlenecek. Videonun amacı inşaatta yaptığımız imalatların sıralamasıyla ilgili. Sizlere hepsini göstereceğim. Şu an 6 katlı bir binadayım. 6. kattayım, en üst kattayım. Binanın birinci ve ikinci katları arkadaşlar daha ileri bir seviyede. O yüzden 6. kattan 1. kata doğru ineceğim. Sizlere sıralamanın nasıl yapıldığını anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Çok detaylı bir video olacak yine. Şimdi burada arkadaşlar duvarlarımızda tuğlamız var. Dış cephelerimizde bizim bimslerimiz var. Kara sıvası olan bir bina. Şöyle göstereyim kesitten. Kara sıvamız burada mevcut. Altı sıvamız yapılmış. Şimdi yerde şap imalatı henüz tamamlanmamış. Birinci ve ikinci katta şapları da atıldı. Hepsini sizlere detaylı şekilde göstereceğim. Burada şu an kaba sıvanın üzerine kaba alçı, yani alçı sıvamız yapılmış. Sıva alçı diye geçiyor bu. Naylonlarında hatta şu arkadaşlar sıva alçı 35 kiloluk onun torbası. Üzerine de karışık alçısı vurulmuş. Satene vurulmamış. Saten ne zaman vurulacak? Saten şap imalatı yapıldıktan sonra vurulacak. Şimdi bu kısımları, bu dairemizin bu bölümlerini bitirelim. Buradan yavaş yavaş aşağı katlara inelim. Şu an 6. katın bina holündeyiz. Burada mermerci arkadaşlar inşaatın bu seviyesinde basamaklara ve hollere, sahanlıklara sokabilirsiniz. Burada şu sahanlıkların döşeme mermeri yapılmamış. Basamakların ve rıhtların mermeri tamamlanmış. Dediğim gibi müsait olduğu zaman da şantiyeniz, inşaatınız bu aşamalara geldiği zaman mermerciyi sokabilirsiniz. Burada mermerci işini aradan çıkarıyorsunuz. Alt katlara inmeye devam edelim. Evet, 6. kattan 4. kata indik. Dairelerimizde yerden ısıtma mevcut. Yerden ısıtma boruları ve yerden ısıtma levhaları, kolektörler şu an görünüyor. Buradaki tek fark yine arkadaşlar duvarlarımızda sıvı alçı vurulmuş. Üzerine karışık çekilmiş. Yerden ısıtma boruları, yerden ısıtma tesisatı burada tamamlanmış. Bu dairemize arkadaşlar şu an giriş yasak. Burada hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Çünkü yerden ısıtma borularının olduğu yerde hiçbir iş yapılmaz. Delinme, kırılma, kaçağa karşı. Bu yüzden buraların üzerine bile çıkmak normalde arkadaşlar yasak. Şu daire kapısının normalde kapatılması gerekiyor. Buraya şapa gelene kadar hiçbir iş yapılmayacak ama şu an şap atılması bekleniyor. Bu kısmı da tamamlayalım. Yine dördüncü kattan devam ediyoruz. Gözüme farklı bir imalat, farklı bir işçilik göründü. Dairelerimizde yerden ısıtma tesisatı mevcuttu. Ama bazı daire sahipleri gördüğüm kadarıyla yerden ısıtmayı tercih etmemiş. Buna arkadaşlar mobil sistem deniyor. Mobil sistemde de yine yerden ısıtma gibi arkadaşlar kolektör mevcut. Sadece yerden ısıtma boruları değil de radyatörlere giden soğuk ve sıcak su boruları var. İşçiliği de gayet güzel.
Ayrıyeten burada sizlere arkadaşlar teknik ve olması gereken bana göre bir detay vereyim. Burada yapılan işlem kesinlikle doğru. Şu boruların soğuk su ve sıcak su şöyle arkadaşlar yerden çıkarıyorlar. Yarın ertesi gün buraya parke imalatı geldiği zaman burayı etrafını deliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bunların tabi kapamaları vesaire de oluyor ama pek hoş görünmüyor. Şu şekilde duvardan çıkmaları kesinlikle ben tercih ediyorum. Tabi bu dairede ısı hesabına göre kolektör hesabı yapılmıştır veya ustamız yapmıştır. Bu aralıkları ona göre ustamız kendi ayarlamıştır. Bu borular da kılıflı boru diye geçiyor. Tıpkı arkadaşlar bunlar da oksijen bariyerli yerden ısıtma boruları gibi. Sizlere şöyle göstereyim. Ustamız da bakın boruların ağzını bantla kapatmış. Bunlar hep teknik detay. Niye bantla kapatmış? Yarın ertesi gün buraya şapçılar girecek. Bunun içine herhangi bir şekilde çimento, kum, şap harcı girmesin diye. Kılıflı boruların yerden ısıtma borularından tek farkı şu dışındaki kılıf. Yarın öbür gün bu kılıfın içindeki şu oksijen bariyerli borumuz bir hasar görse etse şunu şöyle içinden çekerek kolektörden de bağlantısını söküyorsunuz. Çekerseniz bu kılıfın içinden boruyu almış olursunuz. Hasar görmüş borunun yerine yeni boruyu arkadaşlar kılıfın içinden sürükleyerek yapabilirsiniz. Yerden ısıtmalı sistemlerde havaya toz kalkma olayı çok fazla oluyor. Ben bunu kendi evimde de yaşıyorum. 2 günde bir süpürge açıyorum. O yüzden bazı daire sahipleri bu şekilde mobil sistem, radyatörlü yerden ısıtma boruları yerine şu şekilde kılıflı boruları kullanıyor ve bu sistemi tercih ediyor. Bu tamamen konfor ve zevke dayalı bir tercih meselesi. Bazı kişiler dediğim gibi yerden ısıtma yerine mobil sistem, radyatörlü sistem, bu kılıflı boruları kullanılıyor ve dairedeki ısıtma tesisatını bu şekilde yaptırıyor. Alt katlara inmeye devam edelim. Evet, dördüncü kattan geldik üçüncü kata. Buraların şapı tamamlanmış. Şapın üzerinde helikopter perdah makinesinin izleri görülüyor. Şap işlemi tamamlanmış. Bu videomuzda inşaat işleri, kaba işler ve ince işlerin sıralaması, daha çok ince işler sıralaması nasıl gidiyor şeklinde olduğu için bunları sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu an 3. kattayız. Şapımız tamamlanmış. Duvarlarımızda yine sıvı alçı ve karışık çekilmişti. Şimdi 3. kattayız. Alçıcılar 1. kattan üst kata itibaren yukarıya doğru saten alçılarını çekecekler. Henüz burada satene girmemişler. Burada şap imalatından sonra burada bir tane sürgülü Volkswagen kapımız var. Mermerci hemen şap döküldükten sonra buraya eşiğini yerleştirmiş. İnce işlerin sıralamasını sizlere anlatıyorum, gösteriyorum.
Bütün odalarımızın şapları tamamlanmış. Şurada bir kod farkı var. Eğim süzgece doğru verilmiş. Şurada bir tane süzgeç var. Buraya da yine eşik gelecek. Şurası artık süpürgelikle kapatılır. Evet, bu kısımlar tamamlanmış. Alt katlara devam ediyoruz. Hemen şu doğrama konusuna da değinelim. Arkadaşlar, ben daha önceki videolarımda hep söylüyordum. Kaba sıvı olan binalar için konuşuyorum. Kaba sıva yapıldıktan sonra doğramanızın kasasını taktırabilirsiniz. Cam vesaire yok, görüyorsunuz. Kaba sıvadan sonra doğrama kasanızı taktırırsanız daha sonra kaba sıvanın üzerine gelecek altı sıvayla, bakın köşe bentlerini koymuşlar. Burayı henüz doldurmamışlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın altı sıva vurulduktan sonra doğrama içeriden altıyla kapanıyor. Dışarıdan da buradan mantolamayla kapanacak. Ve doğrama iki cepheden de sağlama alınmış olacak. Bazı kişiler işte alçıdan sonra kasayı taktırıyorum, ettiriyorum. Tamamen size kalmış. Ben işin doğrusunu sizlere göstermeye, anlatmaya çalıştım. Bu kısmı da atlayalım. Evet, ikinci kata geldik. Burada seramik işçiliğinin yapılması için seramikler dizilmiş. Şöyle Çanakkale seramikler gördüğüm kadarıyla 45'e 45 tabanda kullanılacak. Şunlar da evet 30-60 duvar taşları. İkinci kattayız şu an. Birinci katta büyük ihtimal seramikçiler çalışıyor. Birazdan onların yaptığı işleri de bakarız, kontrol ederiz. Evet, balkon olan yerlere yapıştırıcılarını çekmişler. Banyolar artık hazır. İkinci katta da bir işimiz yok. Birinci kata geçelim. Evet, birinci kata geldik. Burada sesler ve insan yoğunluğu biraz daha fazla. Yine şapı tamamlanmış, yapıştırıcılar burada hazır. Bunun banyosunda ve tuvaletinde evet seramikler tamamlanmış. Şöyle bitmiş halini sizlere göstereyim. Kullanılan taş beyaz 30'a 60 parlak bir taş. Banyoyu açmış, gayet güzel. Yerde kullanılan taş da 45'e 45. Bu taşların arkadaşlar kodlarını birazdan sizlere göstereceğim. Şurada bir tane lavabomuz var. Tefrişata bakıyoruz. Duşun olduğu bölüm. Şurada klozetimiz var. Çamaşır makinesi de evet, çamaşır makinesi de hemen burada. Gayet güzel olmuş. Sizlere nacizane tavsiyem şu olabilir arkadaşlar. Ben kendi dairemde yaptırmadım. Pişmanım diyebilirim. Taşlarınız 30'a 60 ise veya daha farklı bir ebattaysa, bu şekilde dikdörtgense yatay ördürmenizi, yatay yaptırmanızı ben sizlere tavsiye ederim. Dikeye nazaran daha şık görüldüğü kanısındayım. Bu videomuz da Aleykümselam. İnce işlere dair buradaki sıralamayı hemen sizlere anlatayım bilmeyenler için. Şap döküldükten sonra seramikçiler banyo, tuvaletlere girdiği zaman ilk duvar taşlarını, işçiliğini, duvar taşlarını örmeye başlarlar. Bunu yaparlar. En son tabana geçerler. Bu kısmı bilmeyenler için anlatıyorum. Burada da bir tane taşımız var. Tuvalet. Yine bunun duvarları ve tabanı da tamamlanmış. Şimdi sizlere şunların kodunu göstereyim. Şu 45'e 45 tabanda kullanılan taş Motto gri saten parlak şeklinde geçiyor. Şurada da ölçüleri 45'e 45. Almak isterseniz bu taşı tabanlarınızda kullanabilirsiniz. Genelde bunu balkonda kullanıyorlar. Biz de balkonumuzda kullanmıştık. Güzel bir taş. Kolay gelsin Murat.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir genel video çekeyim de şöyle 2 dakika seni de çekeyim ya. Muzaffer sen de dur ya. Eski alçıcılarımızdan. Evet, banyoda devam. Şu banyoda kullanılan 30'a 60 taşlarımız bunlar. Kodunu sizlere göstereyim arkadaşlar, bulabilirsem. Evet, buldum. 30'a 60 süper beyaz, süper white X diye geçiyor. Çanakkale Seramin. Kodları arkadaşlar şurada yazıyor. KS 567 yazıyor. Hepsini buradan bakabilirsiniz. Banyoda gerçekten güzel duruyor. Burası da hep toz toz altında kaldı. Evet. Çok güzel taş ya. Şeyi çok güzel açmış. Çok beğendim. Değil mi?
Çok parlak, çok güzel. Gerçekten güzel.
Parlak işte. Şeyi, banyoyu açmış güzel.
Taban iyi değil, taban.
Hiç taban iyi değil. Taban balkonda kullanılacak taşı kullanmış.
Aynen öyle. Balkonda Mustafa'yı da çek şefim.
Daha iyi olabilirdi. Mustafa'yı zaten çekiyorum ya. Evet. Eğimine taşa doğru olacak şekilde Mustafa vermiş. Devam ediyor. Bu şekilde balkonun dikmeleri, küpeştelere gelmiş, yapılıyor. Asma tavanlar, alçıpanlar tamamlanmış. Bu aşamaya kadar bunların kabası ve karışığı vurulabilirdi ama iş yoğunluğundan dolayı vurulamamış herhalde. Muzaffer, siz normalde bunların bu aşamaya kadar kabasını karışını vururdunuz. İş mi yetişmedi? Kabasını karışını çoktan vurdunuz. Yetiştiremediniz mi?
Alçıbancılar yetişiyor bize.
İş veremediler size.
Tamam, şap aşamasına kadar sizlere gösterdim. Bu aşamadan sonra ne yapılacak? Duvarların saten altısı kalıyor. Saten altısı çekilecek. Saten altıdan sonra zımpara, astar ve boya işçiliği tamamlanacak. Boyadan sonra neyi yaptırıyorsunuz? Tabii ki de yerde arkadaşlar parkeler yapılıyor. Parke imalatı da tamamlandıktan sonra kapılarınızı taktırabilirsiniz. Ondan sonra anahtar, priz kasalarını taktırıyorsunuz. Zaten parke imalatından sonra arkadaşlar bu sırada çelik kapınızı da taktırıyorsunuz. Burada şu an şap imalatı yapıldıktan sonra aciliyeti beklenilen tek şey duvarların saten altısı, sateninin çekilmesi, zımparanın yapılması, astar ve boya. Camları da arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. Camlar ne zaman takılıyor? Bu içeride zımpara işlemi yapıldığı zaman içeride toz çok fazla oluyor. Camlar, doğramalar çok fazla kirleniyor. Benim sizlere yine nacizane tavsiyem zımpara yapıldıktan sonra camlarınızı taktırmanız yönünde. Eskiden çalıştığımız ustalarla arkadaşlar da videonun içine girdi. Hepsiyle konuştuk, sohbet ettik. Artık giriş katına geliyoruz. Evet, giriş katında basamaklar ve rıhtlar tamamlanmıştı üst katlarda. Döşeme mermerlerinin işçiliğini tamamlamış. Şöyle burası bina girişi. Gayet geniş, ferah, güzel. Döşememiz de tamamlanmış. Mermer de artık buradan yukarı döşeme mermerlerini tamamlayacak. Hemen şu girişte gözüme ilişen bir detayı da sizlere göstereyim. Burada borularımız var arkadaşlar, görülüyor. Enerji odası, enerji panosunun olacağı yer. Hani temellerimizde bir galvaniz şeridimiz oluyordu topraklama için. Bu onlardan biri arkadaşlar. Enerji panosunun geleceği yer. Topraklama işte buna bağlanıyor. Diğer bütün tesisatlar hepsi burada yapılacak. Burası da teknik bir detaydı. Sizlere göstermeye, anlatmaya çalıştım. Videoya beğeni, kanala destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Olabildiğince aşağı yukarı bütün işlerin sıralamasını sizlere göstermeye, anlatmaya çalıştım. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın.